Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.
Arkadaşlar bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ama bu tüm Cumhuriyet bayramlarından daha iyi çünkü bu Cumhuriyetimizin 100. yılı. 100. yılı olduğu için çok mutluyum. Bunun için bu videoyu yaptım. O zaman.
Ne mutlu Türk'üm diyene.